Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda ne yapıyorum sizce? Tola yani Stitchman'ı parçalıyorum. Yani ilk yerden. Hangisi alalım? İlk önce boşluk, o da sonra bu, o da sonra bu. Öyle öyle ilerlesin. Çok hızlı yapacağım. Yapamadım o kadar hızlı da. Neyse. Haydi ya, yere düşüyor. Hemen şöyle at at at. Oy. Çok güzel para geldi. 98. Neyse. Nereye gidiyorum ben? Şimdi bu. Çok hızlı olmadı ya. Çok hızlı. Hayır. Hayır. Neyse. Ulan. Çok değişik oldu. Ana kafası kırıyor yazıkçık ya. Şimdi bunda sıra. Hemen şöyle yere düş düş düş. Spiderman al. Kemikleri kır. Dur. Şey, aga be saniye yattı. Kaç kadar? 180. Aman yok ya. Scooter mı? Be tövbe. Tövbe. Roger, Roger Cat Karba. Neyse. Şunu alayım, devam edeyim. Abicim öyle bir düştü gittim ki çok güzel. Dur. Ana. Tövbe. Hayır. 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 Şey arkadaşlar. Gördünüz galiba. Allah ben seni geliyor. Evet. Geldim arkadaşlar. Ne bu? Aa, dur gördüm gördüm. Yapmışım. İki, aa, bir durup veriliyormuş ya. Neyse. Hemen yapayım.
La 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 göre. Oy. Ana. Arkadaşlar. Neyse. Bir ekmek oldu tabi oldu. Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyorsun? Drops iki tane mi? Don. Ne gelecek? Hadi. Başlayalım. Hayır. Uy. Topu havaya fırlattım. Ada. Bakın bir tane oldu ya. Tövbe. Ama yok başka. Abi çıktım diye yapma ya. Yok ya. Geçiyle. Hadi. Bakayım. Bakayım. Hemen hadi. Evet. O ne biçim birisi? Tövbe estağfurullah. Allah belasını. En sonunda. Bir tane daha mı? Bakın, şimdi sağlayayım. Oha. Oha. Hemen start yaptım. Belki de bakın bir şey yok. Oy. Oh, kapısında kaldım. Elini patlayacağız. Ya. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Tabii yaptılar ki. <coughs> Bu sefer ne yapayım? Bu daha iyi oldu diye düşündüm ben. Bakın. Alışveriş arabasındayım ama dur. Ana. Düz durdu. Haydi. Bir. Tabi da koyalım. Ama yok yok yok. Yok yok yok. Ama drop drop. Haydi. Başlayalım. Kız. Ana ben dur la normal. Oo, çok işte bu ne lan? Be tövbe. Ben bunu ikinci bir kez bir kere de ama dedim oha kötü. Vallahi kötü. Sirkeledim. Neyse. Bu sefer açabiliyor muyuz bir şey? Açamıyor musunuz? Yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da devireceğiz. Bir ders sonra bir şey yaşadık. Kısa sürdü. Ne oldu? Ana. Oo, oo. Gördünüz mü arkadaşlar, o neydi? <coughs> Neyse. The props mu? Ne props mu? Bilmiyorum. Yes, bu değiştireyim. Don. Değil mi? Şuradaki haritalara bakacağım. Başka harita var mı? Ne? Ne? Çok belli olmuş çok belli. Çok bilmiyordu.
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead you to freedom or deeper into trouble.
Neyse arkadaşlar.
Carefully.
Arkadaşlar geldim. Gene bu sefer diğer haritayı seçtim. Gene aynı haritayı çünkü dersi karıştırmıştık ya. Şimdi şuradan bunu seçelim. Ve başlayalım. Ben nereye gidiyorsun lan böyle? Uy bacak. Ama azıcık götüm kırmayı yaradı. Hadi. Yeniden basa. Oğlum derken bu ne lan? Olur. Açılmadı ya. Buksun. Helal. Uy. Kafayı kırdı. Ay. Ana. Şuna mi girdi o? Neyse. Hemen yine yapalım. Arkadaşlar bu sefer çok olursa yeniden geriye saracağım bunu. <gasps> Uy. Ana. Dur ben yedi bir kamerayı geriye sarayım. Onu. Bakın geriye sarabiliyoruz. Bakalım bir şey olmuş mu? Onu. Hayır. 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 Onu düzeltti. Koltuğu düzeltti. Oy. Speed 2. Bakın. Ya da Z Z Z Z D S. Neyse.
Hemen şuradan da nasıl yapsak da çok değişik olur arkadaşlar. Neyse. Çıkalım buradan. Çıkalım dedim. Hadi. Puksut. La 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 tövbe. O ne? Dur. Galiba galiba. <laughs> Ama yeter ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu havaya fırlattı bu sefer onu. Ama o ne lan? Dur lan. Kıyım da. Aa, koymayı unutmuşum. <laughs> Neyse. TNT falan da var. 1000 lira alayım abi ki. Oh, 2000 lirası var. Ben 2 milyon lirayım. Ne? Tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Bakın şimdi fırlattım onu. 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 Ay. Div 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 div. Oya fırlattım. O neydi lan? Ona baktım arkadaşlar. İlerlesene. Bakın. Bakın öyle. Kafa çarptı. Ve döndü ne aktif aktif İnsan dedi öldü. Bu kadar mıydı yani? Yok bizi satıyor dedi. Dedi. Böyle girdi. Dedi. Geri dönüyor. Bizi at dedi. Geri döndü. Tövbe estağfurullah. Neyse. Hadi. Allah. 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 Oha. Aa, arkadaşlar bunu yedi yapmalıyız. Bakın burada bir dur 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 dur. Vallahi karıştı burada kıracak.
Bak bak gelecek bekle. Bekle. Geliyor. Böyle ortaya çaktı onu. Ayağı ve yani en güzelini yaptı. Çok güzeldi. Neyse. Ama bu kilometre bilinmiyor. Burası çok nerede? Hangisini alsam ya? Hangisini alsam? Ben sende de alıyorum abicim. Hadi. Loh. Hadi. Yükle. Ay, ay götü sürtüldü ya. Ana. Jet. O ne? Çanağı kırdı. Hadi scooter hemen gel. Gel bir diye. Aga be. Ha? Annem ya. Dur. Evet arkadaşlar, hadi devam edelim. Start. Evet yapmışım, gördünüz mü? Bakın. Bakın. Neyse. Bakayım hadi. Ana. Havayı fırlattım adamı. Ana toz ekmek oldu. Böyle haydi. Anam gene havayı fırlattım adamı. Ah diyor. Ana. Geri gelsin ya. Çok güzel şeyler olsaydı ya. O ne? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi lan? Gelsin. Üstünden atladı burada. Nerede? Bakın oradan ne geçiyor? Ana. Lan olmadı. O kadar ekmek yedi. Ama ders yapacağım. O kadar da gitti. Neyse. Hepsini yaptım. Vallahi hepsini yaptım. Bakalım bir şey olacak. Olmadı bir yer. Hadi. 220. Hadi.
Tövbe estağfurullah. Venom alaka? Fox. Oyunun başı böyle arkadaşlar. Kafa kırıldı, kafa kırıldı. Evri, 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 evri. O neydi? Kafa kırıldı burada. Yo yo yo. O ne? Nasıl fırlamayı başardı? Neyse. Arkadaşlar. Hadi devam edelim. Box. Ben asla oyunu durdurmam. Ne küçüm ben küçüm yatıyor. Anam. Allah. O neydi lan? O neydi? Bakın şöyle oldu. Lan ben oyunu durdurmam lan dedim. Atladım. Bu kadar. Hep bu kadar diye. Roblox mu? Miyav. 2500 yapacağım miyav. Ben asla kaybetmem. Anam! O neydi, o neydi, o neydi? Skuter. Tövbe. Demedim onu. Ronaldo bence. Burada gördünüz arkadaşlar. Neyse. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben alacağım sizi. Bir şey, bu ne alaka? Tövbe. Bakın sonra bu yakışır. Tövbe estağfurullah. Bak. Oy.
Görüntüyü bir daha alayım. O görüntüyü bir daha. Bakın arkadaşlar. <coughs> Şu an yavaşlattım. Bak burada o çarpacak, kemikler kırılacak ya. Şimdi gelecek o yer. Gelmedi. Çık gel şey. Dur. Bakın. Şöyle şuraya. Bakın, gördünüz mü o yeri? Neyse. Lay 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 tövbe. Allah dur ya. Oha oy. Ben orayı izlemedim. Bir de geçme. Bak burada havaya fırla. Kemikler burada kırılıyordu. Bakın eller birleşiyor ve bitiriyor. Neyse. Çok hızlı çıkıyor diye. Anam. Ya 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 ya. Neyse arkadaşlar, hadi devam edelim. Nam nam nom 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 nom. Neyse. Bakın. Bakın. Anam. Ayak kemiği kırıldı. Gitti, artık yürüyemeyecek tek ayaklı. Neyse. Allah, kafası kırıldı. Ne yapıyor lan? Tövbe. Ama çarptı. Neyse. Ama ben böyle oynuyorum. Arkadaşlar, hadi başlayalım.
Anam bak be ölüyorum. Öldüysem şimdi öleceksin gerizekalı. Bak tabutunda yazıda verdi tab oldu hep. Tövbe estağfurullah. Gerçekten öldü. Bu sefer gerçekten öldü. Ne? Tövbe ne diyorum oğlum ya? Hemen arkadaşlar bunu öldüreyim. Ya ne oluyor? Allah belanı vermesin. Dur dur. Biz et değiliz. Biz insanız. İyi. Neyse arkadaşlar. Bakın. Motosiklet götüne giriyor. Motosiklet götüne giriyor yani. Ne kadar ayıp ya. Neyse. Ve bir sürü yer var. Bu ne çok ya? Bilememişim ben ya. 500 lira bile yok benim. Neyse. Sonra eski yerden. Şimdi böyle atıyorum. Ve diye bitiriyorum. Abi bitirme ya. Hadi bitti bitti. Neyse. Hatta. <laughs> Hepinize bay bay. Arkadaşlar abone olarak atmayı unutmayın. Yoksa biliyorsunuz bu çocuklarla. Hadi bay bay. Abone olarak atmayı unutmayın. Bye bye.